Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda lineer denklem sistemlerinden elementer satır işlemlerine bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca kanalı arkadaşlarınızla paylaşarak onların da faydalanmasını, görmesini sağlayabilirsiniz diyerek derse başlıyorum. Elementer satır işlemleri nedir, ne değildir? Öncelikle elementer temel satır işlemleri olarak da duymuş olabilirsiniz. Elementerin Türkçe karşılığı olarak temel satır işlemleri olarak da duyabilirsiniz. Lineer denklem sistemlerini matris yardımıyla çözerken uyguladığımız işlemlerdir. Lineer denklem sistemlerinde bir amacımız vardı. Tüm bilinmeyenleri sağlayan çözüm kümesini bulmaktı. Bu amaç için uyguladığımız bir işlemler vardır. Örneğin öncelikle burada lineer bir denklem sistemi verelim. X artı y artı z eşittir 3. 3x artı 2y artı 3z eşittir 4. 2x artı y artı 2z eşittir 5 olmak üzere bu lineer denklemi matris haline, genişletilmiş katsayılar matrisi halinde yazarsak bu şekilde bir görünüm elde edeceğiz. Katsayıları x, y, z'nin birer 1 oluyor. 1, 1, 1. Sonuç olarak 3 yazdık. 3, 2, 3 eşittir 4. Katsayılarını bu şekilde yazıyoruz. 2, 1, 2 eşittir 5 şeklinde genişletilmiş katsayılar matrisini bu şekilde yazdık. Burada x, y, z'yi bulmak amacıyla 3 tane işlem yapıyoruz. Birincisi bir satırı 0 dışında bir sayıyla çarparız. Çarpabiliyoruz. İkincisi iki satırın yerlerini değiştirebiliyoruz. Üçüncüsü bir satırı diğer bir satıra ekleyebiliyor veya çıkartabiliyoruz. Örneğin matrisimizi aldık buraya. Bir satırı bir sabit sayıyla, sıfır dışında bir sabit sayıyla çarpacağız. Bu işlem için ikinci satırı tercih edelim. 2R2 ok yardımıyla R2 olarak gösteriyoruz. İngilizce olarak satır anlamında row kelimesi bulunmakta. Row kelimesinin baş harfi İngilizce olarak dersi görüyorsanız R olarak görürsünüz. Türkçe olarak da S olarak da görürsünüz. Bu ikisi aynı şey. R İngilizce'de, S Türkçe'de kullanılıyor. Bu gördüğümüz ifadeler R2'yi al, iki sabit sayısıyla çarp ve yeni bir R2 ikinci satır elde et. Bu işlemi yaptıktan sonra yeni matrisimiz sadece değişen ikinci satır olacak. 6, 4, 6, 8.
3 kere 2 6, daha doğrusu 2 kere 3 6, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. Bazı durumlarda hızlı işlem yaptığımızdan dolayı sabit sayıları çarpıp sonuç kısmını unutabiliyoruz. Sonuç kısmını da çarpmamız gerekiyor. 2 kere 4 8 olarak bunu da yazdık. Diğer bir ifademiz iki satırın yerlerini değiştirebiliriz. Örneğin tekrardan matrisimizi bu şekilde aldık. R1 ile R2 satırını yerlerini değiştireceğiz. S1, S2 olarak da gösterebiliriz. Türkçe olarak, İngilizce olarak. Türkçe S1, İngilizce'de R1. 1 ile ikinci satırın yerlerini değiştiriyoruz. Çift ok yardımıyla gösteriyoruz bunu da. 1 ile ve 1 ve ikinci satırın yerlerini değiştirdiğimiz zaman 3, 2, 3, 4 birinci satırın yerinde, 1, 1, 1, 3 ikinci satırın yerinde bu şekilde değişecek. Diğer bir işlemimiz bir satırı diğer bir satıra eklemek. Örneğin matrisimizi tekrardan buraya aldık. Birinci satırı ikinci satırdan çıkartmak istiyoruz. Bunun için nasıl bir gösterim yapabiliriz? Bu şekilde gösteriyoruz. Birinci satırı eksiyle çarp, 2 ile topla ve yeni bir ikinci satır elde et. Burada 3'ten 1 çıkartırsak 2, 2'den 1 çıkartırsak 1, 3'ten 1 çıkartırsak 2. Yani yeni ikinci satırımız 2, 1, 2 şeklinde olacak. Sonuç kısmımız da var. Bunu bazen hızlı işlemler yaparken unutabiliyoruz. 4'ten 3 çıkarsa 1. İkinci satırımız bu şekilde olacak. Birinci satırı eksiyle çarp, ikinci satırla topla ve yeni bir ikinci satır elde et. Bu gösterim şeklini işlemler uzayacak. Uzun olduğu için bu şekilde kısa olarak da gösterebiliriz. Eksi R1 artı R2. R1'i eksiyle çarp, eksi 1 ile çarp, R2'ye ekle. Elde edeceğimiz satır ne olacak elbette? R2 olacak. Sağ tarafta yazdığımız satır yeni bir satırımız oluyor.
Elementer satır işlemlerimiz bu şekilde. Diğer dersimizde satırca denk matrisleri göreceğiz. Diğer dersimizde, diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.